Benim manitama sarkmayın.
Evet abi. Tamam.
Onu bugün bizim gruba dahil edeceğiz.
Tamam.
Tamam mı?
Onu sikeceğiz.
<laughs>
Onu sikeceğiz. Ha- hak etti o amına kodum orospusu. <laughs>
Allah'ım bu sınavdan bizi galip çıkar. Bu, bu kazadan bizi canlı çıkar ya Rabbi.
Bizi atlatacağız. Amin.
Ben, ab, abilik, abi, abi olarak ne yapmam <laughs> lazım şu an?
Kaşar.
Yayın, parmağımla yayını kapatsam mı acaba? Hayır. Ayağım da buraya yetişmez amına koyayım. Oraya kadar da.
Bu
Hayır ya.
Duvar bilgisayarı.
Hayır ya. Ben de gaf vermeyeceğim gaf.
<laughs>
Ben gay olduğumu açıklayacaktım bu yayın. Açıklayamıyorum ya. Kordi sıkıntı yok kardeşim. Problem yok, tam gay olabilirsin.
Olabilirsin Kordi, ne var bunda ya?
Problem yok.
adamın alkolde her şey yamuluyor, bir mizahı yamulmuyor. <laughs> Her şey sağlam.
Koray yok mu? <laughs>
<laughs>